Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte kırmızı siyah gündemi konuşacağız. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş geldin Milan mı?
<laughs>
Sen beni Seytan abi demezsin herhalde. Milan demek Seytan abi demek ya. Selam olsun ona da. Hoş buldum Mert. Valla 2 haftadır aranızda yoktum. Biraz yoğun günlerim vardı. Şehir dışındaydım. Sizlerle konuşmak, futbol konuşmak, Milan'ı konuşmayı özledim. Ve bugün tekrar bunu yapacağız. Mutluyum. Dünkü skor çok da üzmedi, çok da mutlu etmedi. O şekilde.
Direkt maça geçtim. Ben de sana ayak uydurayım. Maça geçeyim. Milan sahasında San Siro'da Atalanta'yı konuk etti. Maç çok davetkar başladı. Yani şu dakikada Leao'nun mükemmel bir golüyle Milan 1-0 önde başlayınca herkes yani işte bu maç izlenire döndü. Çünkü Atalanta'da hücum oynayan bir takımı risk alacak bir takım, Milan geniş alanları seven bir takım derken yani Atalanta golü bulunca, birbiri yakalayınca iş birdenbire aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın moduna döndü ikinci yarı.
Öyle oldu.
Bence Milan'ın daha kötü ikinci yarıları oldu, maçları oldu bu arada. Ben dünkü maça Milan'a göre o kadar kötü demem. Yani ben neydi?
Bence de.
Yani bundan birkaç hafta önce vardı. Ben tam hatırlayamadım hangi maç olduğunu. Kabus gibi bir performanstı. Hatta işte maçı anlatan gene Gökhan Abdik anlatıyordu galiba maçı. Gökhan abi anlatıyordu. Ve uyuyordu neredeyse, hatırlarsın. Yani öyle bir maçtı.
Hı hı.
Paragrafı. Ondan daha iyi bir maçtı bence ikinci yarıda. Ama evet, pozisyon yani insanların isim hakkına baktığında yani Atalanta'yı görünce hayal ettiğiyle örtüşmedi tabii. Biraz belki orada bir beklenti sorunu yarattı.
Evet.
Maç eşitlikle sona erdi. Ne şiş yandı, ne kebap yandı. Önce sen çok konuştun.
Aslında herkesin mutlu olduğu bir sonuç oldu ya.
Genel hatlarıyla sana
Hani Bologna dahi mutlu oldu bu sonuçta.
evet, nasıl yorumluyorsun genel hatlarıyla maçı detaya girmeden? Duyuyor musun? Murat. Duyuyor musun?
Murat
Sesim geliyor mu?
geliyor. Benimki geliyor mu? Benimki sana gelmiyor. İstersen bir çık gir hemen seyircilerimizden özür dileyelim bu teknik aksaklık için. Efendim bir anda tartışılan gündemler Pioli, yani baktınız koca maçta 3 tane değişiklik yaptı. Yani hoca ne yapmak istiyor, nereye varmak istiyor? O değişikliklerden beri Calabria, yani Florenzi hamlesi çok mu gerek? Yunus Musa yaptın tamam, Okafor çok güzel hocam, Chukwueze'yi de atsın maça hareketle. Ya da Jovic'e at. Ben asıl ona da hayret ettim. Yani bu hocanın bu tercihleriyle olmaz. Şu an duyuyor musun Murat?
Şu an diyorum, az önce bir bağlantı sorunu yaşadım. Son dakika.
Sen genel hatlarıyla maçı nasıl yorumlarsın önce ET'ye girmeden?
Ya şimdi öncelikle Adli'nin dedikleriyle başlamak istiyorum. Hani bugün 2 puan kaybettiğimizi pek düşünmüyorum. Aslında Milan daha kötü maçlar olmuştu. Hani Milan'ın puan kaybı lüksü hani burada değil de Monza maçında. Hani biz o maçta bu kadar kötü oynamamalıydık. Atalanta maçına 2 puan kaybı olarak bakmıyorum. Sadece o Monza maçını telafi edebilirdik tarzı bir açıklama yaptı. Ki ben de katılıyorum aslında, Milan o kadar kötü bir oyun oynamadı. Milan maçı da hakimdi. Maçın biraz daha böyle sönük kalması, beklentinin altında kalması bayağı bir aslında Gasperini'nin biraz savunmaya çekilmesiyle alakalı. Çünkü Milan 1-0'ı bulunca Atalanta karşılık bekledi herkes. Ama Atalanta karşılık vermeye hiç niyetlenmedi. Hatta yani maçın sonuna doğru 5 stopere kadar döndü. Yani Atalanta'nın bu kadar savunmayı düşünmesi hani ben dahil bence hepimizi burada şaşırtmıştır. Ha onlar da şunu düşünüyor. Şimdi bu sene bakıyor Avrupa'dan Şampiyonlar Ligi'ne 5 tane takım gidecek İtalya'dan. Şu an dördüncülük bayağı favori gibi. Hadi 5. Bologna zorlasa 6. Roma için arada bir bayağı fark var. Roma'da De Rossi biraz çalkantılı. Hani takım hemen <coughs> bir istikrara kavuşmayacağı belli değil. O yüzden Atalanta da rahat. En azından buradan Milan deplasmandan bir puanı bir şekilde atar alırım diye düşünüyor. Bunu başardı. Milan ise belki de hani ikinci yarının ilk 15 dakikası hariç maçın geri kalan 75 dakikasında daha üstün, daha golü arayan, Atalanta'nın kapanmasını açmaya çalışan bir takımdı. Ama Milan bu pozisyonları bir türlü hani tehlikeli pozisyonlara sokamadı. İnternetim mi gitti ya?
Yo, duyuyorum.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Mert, sesim geliyor mu?
Benimki sana geliyor mu?
Allah Allah. İlginç bir teknik aksaklıkla karşı karşıyayız.
Oo.
Efendim bu arada gördüğünüz üzere yani biraz da hocayı da konuşmamız gerekecek Murat'la. Yani çok konuşulması gereken şey var. Bakalım nasıl çözeceğiz biz bu işi. Hem teknik sorunu hem Pioli. Ya hocam Allah aşkına oyunu karşılara yıkman gerekiyor. Jovic'in var elinde. Giroud da yoruldu. Ya Giroud'u çıkarıyor hocam. Her maç oynatma. Ya gittin iki maçta Giroud'u bir dakika oynatmadın. Hem Jovic'i dedin oynasın, bu da kendini geliştirsin. Formda bir oyuncu. Ya kulübede en çok katkı veren isimlerden biri sana Jovic, onu da oynatmıyorsun. Akıl alır gibi değil. Ey Pioli, ne amaçlamak istiyorsun? Yani senin amacın ne? Şu takımdan ne istiyorsun artık? Hala da gidemedin. Hala da gönderilmedin. Yani işte alsın Theo Leao bir şey yapsın. Bıktık be kardeşim. Vallahi bıktık. Murat'ı da aldım. Murat, senin sesin geliyordu. Benim sesim sana gelmiyor. Asıl sorun bu.
Abi burada derin Juventus mücahit iş başında belli. Susturmaya çalışıyor bizi. Ona da söyleyeyim, bizi susturamaz.
O.
Hani çok beklemesin. 27 Nisan'da Milan Juventus maçında bir cevabımızı vereceğiz ona. Artık şu provokasyonlarına biz dursun. Konumuza gelecek olursak Mert'cim, en son hangi dediğim geldi?
Yani işte dedim, 75 dakika bir sakin oynadık dedim. Pozisyon tehlikeli bulamadık ama dedim.
Hı hı.
Böyle konuş işte bunları dedim en son diye.
Evet, ya bu pozisyonları da tehlikeye sokamamamızın bence biraz da ileride Pulisic için hani bir söz vardır. Kötü oynayabilir ama mücadele edememe gibi hakkı yoktur diye. Pulisic mücadele etti ama gerçekten kötü günündeydi. Ne yapmak istese yapamadı. Hiçbir istediğini yapamadı. Yani onun haricinde Giroud evet bu takımda önemli bir topçu ve çıkmaması doğru karardı bir yerde. Çünkü ileride top tutması, servis yapacak adam Giroud'ydu. Ama Giroud da ileride kötü bir günündeydi ve sönük kaldı. Hani ileride bu iki kişinin sönük kalmasıyla beraber Milan aslında tehlikeli pozisyonlara sokamadı. Bir diğer konuda aslında burada Pioli'ye kızacağım. Çünkü Pioli'de yani 5 değişiklik hakkın var. Bunlardan birini Florenzi Calabria yapıyorsun ki hiçbir anlamı yok. Aslında Florenzi yani son haftalarda asist yapan, güzel orta açan Giroud'a
Hadi Calabria oyuna girince biraz hareketlendirdi. Bir şey diyemeyeceğim de.
yok yani ben şahsen o değişikliği yapmam. Çünkü hani Florenzi ne kadar kötü oynarsa oynasın açtığı bir ortanı sana ya Loftus-Cheek'e ya Giroud'a gol attırabilecek şeydir. Hani Calabria'nın orta kalitesi o kadar iyi değil.
Hani o da bence bu futbol.
Ya bence asıl burada nokta Jovic'in girmemesi. Ben çok kabullenemiyorum. Yani ben Jovic'i sevmem bilirsin.
Yok,
Ama
Jovic bedava, o kadar.
şöyle bir maçta ya Okafor'u sağa aldın. Jovic'i Giroud'un yerine alacaksın.
Mert'ciğim karıştırıyorsun galiba. Jovic kırmızı kart cezası.
Doğru. Doğru. Unuttum onu.
Ya şunu yapabilir işte bak diyorum ya. Chukwueze'yi bak 75.
Tamam şeyi alabilir. Şey oynamıyor mu yedekte?
dakikada
Camarda.
Camarda yok. Yani şunu yapacak. 75. dakikada 70. dakikada Pulisic'i çıkaracaksın abi. Chukwueze'yi alacaksın. İleriye Okafor, Giroud yapacaksın.
Ya Camarda yok mu ya?
Hepimizin yok.
Camarda niye yok?
Camarda daha 2 gün önce Inter maçında oynadı. Camarda yok. Yani
Oynasın. 10 dakika giremiyor mu yani ikinci yarı?
ya ona gerek yok. Elimizde Okafor, Chukwueze var. Biz daha bunları kullanamıyoruz. Daha 15 dakika çocuğun ne bekliyoruz? Dur.
Ya yok. Giroud baktım fayda vermiyor. Giroud'un yerine oynayacaksın yani.
Yani yok o işi öyle düşünmüyorum şahsen ben. Hani Giroud ne kadar kötü oynarsa yine bir gol atabilir. Onda sıkıntı yok. İşte benim burada kızdığım nokta 4-4-2'ye Pioli'nin 70 dakika dönmesi lazımken hoca bunu bize 88 dakika Pulisic'i izleterek maalesef maçı da biraz kazanamamamızın sebebi
Git 4-4-2'ye dönmedi. Duyabiliyor musun Murat?
geliyor mu?
Murat'ın geliyor.
Şu an duydum. Yani 88 dakika Pulisic'i bize izletmesi bence büyük bir hataydı.
Buyur.
O yüzden benim için maçın en kötü Pulisic, Pioli ve Giroud'ydu. Burada dediğim gibi hepimizin beklediği nokta hani Chukwueze, Leao kanatlarda, Okafor, Giroud. Ortada Musa, Loftus-Cheek veya Adli yapabilirdi. Adli dün çok iyiydi şahsen. Hani dün bir baktım yani yüzün üstüne topla buluşmuş. Yani tamamen oyunu açan çok da kaliteli bir oyuncuydu. Hani keşke geçen sene oynatılsaydı. Genelinden bir top oynadı. Onun haricinde kazanamama sebeplerimiz bunlar bence.
Yani geç bana atlı üzerinde yani Atalanta o kadar kapandı ki 100 kere topla buluşması top ilerideyken yani çok da ne üretti o 100 pasta, ne kadar tehlikeli şut yarattı, ne yapabildi ona bakmak lazım.
Yok yani şunu söyleyeyim ben. Maç bittiği anda hani dedim bu maçın adamı varsa Milan'da en iyiler Leao, Gabbia, Adli dedim. Yani <clears throat> İstatistiklere baktım. İstatistiklerin hepsi tamamen dediğim gibi. Yani forumlara girdim. Sadece ben mi beğenmişim acaba? Ben mi vasat seviyorum dedim. Herkes yine bu oyuncuyu çok beğenmiş.
Ya şu maçta iyi oynamış olabilir. Ben bu maç kötü oynadı demiyorum ama bunun yani biraz da Atalanta'dan da kaynaklı. Yani top yaslandı geriye. Yani futbol düşünmedi, gol düşünmedi, skor düşünmedi. Dolayısıyla böyle maçları büyük takım orta sahaları da sever. Rakibi yaslanırsa geriye, top da sende kalırsa yani belli bir
Ama yani düşündüğüm zaman şimdi rakibin ortası Ederson diyorsun. Ondan sonra Koopmeiners diyorsun, Deron diyorsun. Yani gerçekten ligin en iyi oyuncularından birisine sahip Atalanta ve hani o orta sahada ikili mücadele kazanma oranı yüksek, pas oranı yüksek yani. Evet dediğim gibi güzel bir maç çıkardı. Yapacak bir şey yok. Hani bu maçı kazanabilsek iyi olacaktı ama kazanamadık. Çok da sıkıntılı bir durum değil. Milan'ın bu sezon daha kötü oynadığı maçlar vardı. Ama yapacak bir şey yok. Hani keşke bu maç beraber bitmese beni üzmüyor. Beni üzen geçen haftaki Monza mağlubiyeti oldu.
Valla ben her maçı kazanmak için çıkar. Sahasında özellikle kazanamıyorsa bu kötü sonuçtur. Kimle oynadığının benim için çok bir önemi yok açıkçası. Yani evet, Atalanta belki ligin en önemli takımından biri, çok da beğenirim ama gerçekçi olalım, Atalanta'da dün kazanmak istemedi.
Ya bak,
Kazanmak isteseydi Atalanta bizi yenebilirdi.
tabii canım yine de bilir, yine de bilir. Hani burada bu oyunu sağlayan taraf Atalanta oldu.
Yani açık konuşmak gerekiyor. Yani hala hiçbir şey değişmiyor Milan'da. Ne oyuncu grubu, ne hoca, ne yönetim. Böyle aynı gidiyoruz yani. Ve ben artık konuşmaktan yoruldum.
Ama Mert,
Çünkü hiçbir şey değişmiyor.
bundan sonra lig hiç
Hiçbir şey değişmeyecek. Yani her maç aynı şeyi konuşuyoruz.
fazla nefes vermeyecek. Ben sana söyleyeyim.
Biri alsın, biri bir şey yapsın. Leao alsın, bir şey yapsın. Leao bir şey yapmadığında yok. Bu kadar basit işte Milan.
Ya Mert sana
Koca Milan bu halde.
yani Milan'ın bu sene şampiyonluk artık şeyi yok. Mücadele şeyimiz kalmadı. Kimse kalmadı. Zaten Şampiyonlar Ligi dışına çıkmayacağız. Yani bu takım 2, 3, 4, 5'ten birisi olacak. Ha, gönlümüzden ikincilik geçiyor ama işte şu anda hepimiz önceliği daha önceliği Avrupa Ligi.
Abi büyük takım her maçı kazanmaya oynar. Bu kadar basit. Dünyanın en büyük takımlarından birisi, her maçı kazanacaksın. Kazanamıyorsan kötü sonuçtur. O zaman ben Milan büyüğüm, Milan böyle büyük bir kulüp demeyeceğim o zaman yani. Bilmiyorum. Benim kanıma dokunuyor artık şu kulübün bu kadar kötü sonuçlar alması.
İnternetim mi gitti benim ya?
Duyuyor musun? Ben duyuyorum.
Duyuyorum Murat, seni duyuyorum, sen beni yine duymuyorsun. Evet efendim, kusura bakmayın, arada böyle küçük küçük yükselebiliyorum yani. Çok değerlendirdiler beni yani, böyle böyle maçlar oynuyorlar. Hocası ayrı, futbolcusu ayrı, yönetimi ayrı. Adamı sinir krizine sokuyorlar. Duyabiliyor musun Murat?
Sesim geliyor mu?
Senin geliyor, benim geliyor mu? Gelmiyor herhalde. Milan hocasıyla, futbolcusuyla, yönetimiyle yetmiyormuş gibi bir de internet sağ olsun sorunlarıyla bizim canımızı sıkıyor. İnşallah bir an önce bu hem Milan gündemi çözülür hem de geleceğimiz çözülür. İnternette çözülür. Yıl 2024 nelerle uğraşıyoruz efendim. Tekrardan hoş geldin Murat. Bu maçla ilgili ekleyeceğim bir şeyler varsa alayım. Senin internet bizi rahat bırakmıyor çünkü.
Abi maçı da geç. Yani 2024 olmuş. Nasıl bir internete sahipsem ben.
Aynen öyle.
Şu 15 dakikanın içinde 5. oldu bu ya. Çıldırdım burada.
Vallahi öyle. Maçla ilgili ekleyeceğim bir şey var mı? Yoksa Lazio maçına geçeyim mi?
Maçla alakalı diyeceğim son bekle ve Gabbia olabilir. Yani geldiğinden beri iyi oynadığını herkes söylüyordu. Dün de yine çok iyi bir maç çıkardı. Hani 3 top uzaklaştırması, %100 ikili mücadele kazanması, %100 başarılı hava topu kazanması. Yani geldiğinden beri çok farklı oynuyor. Hani Tomori geldiği zaman bir Tomori ile onu bir beraber izlemek isterim şahsen. Bakalım ne yapacaklar. Merak ediyorum o ikilinin performansını. Bir de hani Gabbia'yı gerçekten böyle Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir maçta görmeyi şu an merak ediyorum şahsen. Şu an hani Atalanta maçında da sorunsuz geçti.
Ben o kadar yüksek beklentiyi doğru bulmuyorum.
Napoli maçında sorunsuz geçti. Roma maçında sorunsuz gitti. Bakalım bir de büyük maçta görelim yani ne olacak. Hani acaba büyük maçta sırıtacak mı, sırıtmayacak mı? Şu an merak ediyorum ben şahsen.
Eğer sen Şampiyonlar Ligi için seneye Gabbia'yı bu planları içine dahil edersen Milan asla büyüyemez yani.
Yani Şampiyonlar Ligi dediğim şu. Yani Şampiyonlar Ligi dediğim şu. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'nde Leverkusen, Liverpool. O maçlarda da bir görülebilir.
Tavsiye etmiyorum. Hiç tavsiye etmiyorum.
Denemek lazım. Şu an Kjaer'de, Thiaw'da öyle aman aman iyi oynamıyor ki şeyden Gabbia'dan.
Ya, ama maç eksiği var. Sen diyordun Alman milli takımına yükselen yok 30-40 milyonların konuşulduğu bir oyuncu.
Tamam.
Maç eksiğini tamamladıkça eski seviyesine gelecektir de yani Leverkusen'in oyun yapısı, Liverpool'un oyuncu kadrosu falan çok ters gelebilecek.
Bir görmek lazım. Ne diyor? Mert'ciğim ben sana demek istediğim peşin yükümlü olmamak lazım. Görmek lazım. Hani şu ana kadar yani Atalanta dediğimiz rakip de hani bu adam Lookman'a karşı, Scamacca'ya karşı ne bileyim yine kusursuz oynadı.
Yani Atalanta iyi takım da hücum yapmadı. Yani Atalanta da zorlamadı ki dün. Zorlasaydı haklısın. Çok
Inter
Duyuyor musun?
Sesim geliyor mu?
Senin geliyor, benim geliyor mu? Efendim görüyorsunuz biz böyle çeşitli zorluklarla yayınlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Sesim geliyor mu?
Senin geliyor, benim geliyor mu Murat? Anladığım kadarıyla benim sana sesim.
Yani Mert'cim sen Atalanta zorlama diyorsun ama yani Gabbia'nın dün başarılı defans. Nasıl bir insan?
Sesin geliyor Murat senin. Yayın kazası yaşamayalım. Aman efendim. Ardından zaten Murat'a şu maçı toplasın diğer Lazio maçına geçelim. Hızlanalım. Siz de böyle aksaklıklarla meşgul ettik. Kusura bakmayın efendim. Daha iyi yayın şartlarını istiyoruz. Ama şöyle de bir şey var. Yani şöyle bir takıma zaten anca böyle bir yayın olurdu. Yani bu kadar rezil bir takımın da hak ettiği program budur zaten. Şu maçı toparla, ardından Lazio maçına geçelim Murat.
Ya maçı da geçtim Allah'ım. Bugün bir şey söyleyeyim mi? Hani senden önce oyun oynadım, hiçbir sıkıntı yoktu. Yayında böyle bir sıkıntı oldu. Hani yayın tarihinde belki en güzel ikinci yayınım bu. Birincisi Oğuz Atay'la çektiğim bir yayın vardı. Bu da <laughs> ikincisi. Nasıl bir şeyse hani tüm izleyicilerimize özür diliyorum. Atalanta maçı içinde bence bayağı yeterli şekilde konuştuk.
O zaman Lazio maçına geçelim. Pazar günü
Hiç kesmeden konuşuyorum bir kez daha internet gitmesin diye. Yani Lazio bu sezon istikrarsız bir takım. Bazı günleri iyi, bazı günleri kötü oynayan bir takım. Ligde yanılmıyorsam 7. sıradalar. Bugün de maçları var hatta pazartesi günü. Ve kazanırlarsa çünkü bizim puan kaybımız var, bize yaklaşacaklar. Yani Lazio için eğer Şampiyonlar Ligi gidiyorlarsa bizi yenmek zorundalar. Ama şahsen ben bu Milan'ın o maçta yenilmeyeceğini düşünüyorum. Gerçi Lazio maçından sonra hemen de Avrupa'da Slavia Prag maçımız var. Hani şu an taraftara göre Avrupa çok daha önemli sırada. Artık ligde bir hedef kalmamış.
abi Lazio maçı Cuma, Prag maçı Perşembe. Yani bir hafta var neredeyse. Bir zahmet asılsınlar.
Ya ona bir şey demiyorum. Ona bir sözüm yok değil mi? Onda bir sıkıntı yok da hani şu an hangimize sorarsan sor Avrupa daha öncelikli.
Ama tabii ki dediğim gibi arada 6 gün var. Bu takımın iki maçı da çok dinç şekilde çıkarıp iki maçtan da galibiyetle dönmesi gerekiyor. Ki Lazio ve Slavia gibi
Ben Milan'a güvenmiyorum. Sarri'ye güveniyorum. Lazio da o kadar kötü bir takım ki yani şu Milan'ı yenemez diye düşünüyorum.
tamam işte. Yani ben de şahsen Milan'dan galibiyet bekliyorum. Tomori iyileşti, antrenmanlara başladı. Kalulu iyileşti, antrenmanlara başladı. Calabria oynamaya başladı. Artık Milan yavaş yavaş az kadroya dönüyor. Hani yine Slavia Prag'a bir şekilde gideriz. Yani bu sakatların dönmesi Avrupa'da ve Nisan ayındaki Inter Juventus maçları için çok önemli olacak. Artık şu sakatlık olaylarına bir çare bulmamız lazım. Ve bir şekilde Milan'ın Lazio'yu gideceğini düşünüyorum ben.
Bir saniye, bu yayınlara ilk başladığım zamandan beri sakatlık konularına çözüm bulmasını istiyoruz insanların. Bulunmuyor. Ondan da ümidi kestim. Yemin ediyorum bu hayatta bütün ümitlerimi kestirttiler.
4 sene oldu.
Öyle bir hale soktular beni ya. Allah. Ali Ece abi de çok iyi anlıyorum. Boşuna çıldırmamış zamanında Lovren konusunda.
Yani 4 sezon oldu. Hala sakatlık, hala sakatlık. Yapacak bir şey yok Mert'im ben.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani hiçbir şey çözmüyor.
Oradakiler iş yapmıyorsa biz ne yapalım?
Bir şey. Vallahi öyle ya. Her gün ilk günden beri aynı şey. Yapacak bir şey yok efendim. Bugün huysuz aksi ihtiyarlığımın da üstündeydi. Ama şu takımı görünce böyle olmamak da elde değil. İnşallah bir şeyler değişir. İnşallah güzel şeyler konuşuruz bunun adına diyelim. Ağzına sağlık Murat. Keyifli bir yayın oldu. Sağ ol katıldığın için de. Efendim programın sonuna geldik bugünlük. Lazio maçının ardından görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşçakalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de paylaşmayı da unutmayın.